Şimdi para rakam olarak var. Ama ödeme zamanı kimsede para yok cebinde. Kimsede para yok. Eskisi gibi kimse çek de kabul etmiyor. Hani yazdın çeki verdim, işte o ona verdi ona. Yok öyle bir şey. Millet para arıyor. Zaten bütün transferleri bankaya zorluyorsun Basel 2 diye. Ve bu sistem milleti gayrimeşruluğa itiyor. Bütün bu 1000 tane maddeyi yerine getirmeye kalkarsa herhangi bir sanayici, üretici kar yapması mümkün değil. Bırakın kar yapmasını, doğru düzgün çalışabilmesi bile mümkün değil. Ne yapıyor? Sistem dışına itiyorsun. Her zaman orta sınıf, esnaf, sanatkar ya da KOBİ, küçük ve orta büyüklükteki işletmeciler her zaman suçluluk psikolojisiyle yaşıyor. Böyle yaşatıyor. Sistem bunları böyle. Sen ağzını çıkarma. Sen ağzını açma. Neden? Sen zaten ne alavere dalavere yaptığını ben biliyorum diyor sistem size. Siz de ne yaparsınız? Hafif 3 tanesini kayıtlı yaptıysanız 5 tanesini kayıt dışı yapınca aman beni yakalamasınlar da ben de sesimi çıkarmayayım diyor. Ama büyüklere belli bir paraya kadar vergiden muafsın diyor. Adam 600 bin, 700 bin liraya kadar bonolardan gelen faiz getirisini vergiden muaf tutuyor işine göre. Öbür taraftan sen hem suçlusun, kayıt dışındasın, hem kayıt dışına zorlamaya çalışıyor seni. Sen merdiven altından sağdan soldan ezik büzük böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bakın bu Türkiye Cumhuriyeti'nde kanayan bir yaradır. Büyük sermaye ile orta ve küçük sermaye arasında bir savaş vardır. Yani holdingle esnaf ve zanaatkar arasında savaş vardır. Devlet holdingin yanındadır. Çünkü sistem onu holdingin yanında konuşlandırmıştır. Ama hükümete gelenler oyunu esnaf ve zanaatkarlardan alır. KOBİ'lerden alır. Yani yemini KOBİ'lerden, esnaf zanaatkarlardan yer. Tavuk diye düşünürsek yumurtayı gider holdingin kapısının içerisinde yapar. Biz böyle bir devlet istemiyoruz arkadaş. Bak kayıttayız değil mi? Her zaman söylüyorum. Biz böyle bir sistem istemiyoruz. Böyle bir devlet istemiyoruz. Onurlu, dik, alnı dik, açık, özgür bireyler olarak adil bölüşüm istiyoruz. Hakkımızı almak istiyoruz yahu.